Herkese merhabalar. Hatay Fiat Bayi Ovalı Motorlu Araçlar'dan satış danışmanı Anıl ben. Bugün sizlerle birlikte Doblo Trekking bir altı Multijet yüz yirmi beygirlik aracımızı inceleyeceğiz. Trekking modelimizde sis farı, Trekking'e özel tampon marşpiyelleri, dört mevsim lastik ve on altı inç alaşımlı jantlar mevcut. Aynı zamanda arka kapılarımızda Trekking özel Trekking logosu mevcut. Aracımızda donanım olarak yolcu, sürücü, yan hava yastıkları, geri görüş kamerası, A B S, E S P yokuş kalkış desteği ve Trekking paketi özel Traction Plus kontrol sistemi var. Bu kontrol sistemi sayesinde yağmur, çamur, kar gibi zeminlerde aracın daha iyi tutunarak çıkmasını sağlıyor. Aracımızda özellik olarak koltuk ısıtma, trekking özel döşemeler, kol dayama, dijital klima, yağmur far sensörü, hız sabitleyici ve yedi inç dokunmatik multimedya sistemi mevcut. Dış dikiz aynalarımız elektrikli ve katlanabilir. Doblo modelimizde koltuklarımız tam olarak katlanabilir. Bagaj hacmimiz yedi yüz doksan litredir. Maxilerde bin litreye kadar çıkar. Daha detaylı bilgilendirme için sizi showroomlarımıza bekliyoruz.